2009 yılında yapımı tamamlanan tünelin peyzaj kısmında yapay kayaların yaklaşık 12 senenin ardından yapısı bozuldu ve son zamanlarda kayalar yola düşmeye başladı. Bu da vatandaşlarımız için can ve mal kaybına sebep oluyordu. Dolayısıyla buranın bir an önce yenilenmesi gerekiyordu. Çünkü vatandaşlarımız bizler için çok önemli. Kazaları önlemek amacıyla tünel giriş ve çıkışları uzatılarak dökülmesi devam eden peyzaj kaldırılıp yerine şev eğimi azaltılacak şekilde dolgu yapılarak daha stabil ve güvenli hale getirilmesi sağlandı. Zemin yapısında bölgesel olarak farklı sertlikteki kayaç tipleriyle karşılaştık. Bunun sonucunda da inşaat süresinde uzamalara neden oldu. Havalimanı istikametine tamamlama aşamasına getirdik ve bu hafta içerisinde trafiğe açmayı planlıyoruz. Merkez istikameti çalışmalarını hava koşulları el verdiği sürece yaz aylarında en kısa sürede tamamlayacağımızı düşünüyoruz.